Tavuklarım kanalından hepinize merhabalar. Benim kurk tavuğumun civciv 11 tane altında 10 tane yumurtası vardı. İki tanesi çıktı, iki tanesi boş. Bir tanesi de tavuklar sonradan yumurtlamıştı. Onu da döllü olunca da 3 gün daha bekleteceğiz. O da çıkacak. Şimdi iki tane çıktı. Bir tanesi dün çıktı. Bir tanesi de şimdi çıktı. Daha kurumadan göstereyim. Daha kurumamış. Çok tatlı. Evet, mavi yumurtlayan tavuğun yumurtalarını koymuştum. Hepsi maviydi. İkisi de mavi yumurtadan çıktı. İnşallah büyüyünce bunlar da mavi yumurtlarlar. Ay, kendini atıyor. Çok tatlı bu. Bu daha kurumamış. Diğerini de göstereyim. Bu şekilde bak. Gel bakalım gel. Kaçıyor kaçıyor. İki tane sarı civciv çıktı. Bu topalak çok tatlı. Şöyle göstereyim size. Çok tatlı. Bak bak. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi git annenin yanına. Bu şekilde.